Tamam. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel. Gel canım. Gel. Gel. Hayırlı sabahlar. Gel. Gel abi. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin annem.
Cebimde ucu ucuna yetecek bir para ve içimde
Kuru mamanızı da koydum, tamam mı? Maşallah yemişsiniz. Hadi abim ye. Korkma sen de ye. Hadi. Hadi Allah'a emanet olun. Şimdi su da koyayım, tamam mı? Şeyin altına. Çöpün altına. Hadi Allah'a emanet olun. Seveyim sizi bir. Tamam gel, korkma, tamam gel. Tamam korkma ya. Hadi Allah'a emanet olun.